Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar fullün fullü şöyle bam diye tek atmalık bir renekton oynayacağım. Oo! <laughs> Ne yapıyorsun? Amacım W ile bir kişiye mümkünse full candan tek atmak. H L L, H L L, H L L. O zaman ben de H L L yazacağım. Burada şako isteğiniz var. O kesinlikle not defterimde. Kindred'in E'sinin mantığını tam bilmiyorum arkadaşlar. Kindred'le alakalı yorum yazan arkadaş bu videoyu biraz daha detaylandırır mısın? Ne yapmam gerekiyor? Kindred'i yapmak istiyorum. Haydi bakalım videomuz başlasın. Evet, karşımda What the fuck keresteci var. Ee, What the fuck keresteciye karşı Urgot Renekton matchup yapıyoruz. Let's go. Hop. Çok güzel. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu keserim ha. Vallahi keserim. Çok güzel. Öldün ki. <laughs> Flash atmama kararı aldı arkadaş. Tamam, okey abi. Güzel güzel. Şimdi full'ün full'ü kritik ve A D'yi karışık kasmak istiyorum. Şu adamın yanına hoplayıp ekstradan vuran var ya, onu alacağım yüksek ihtimalle. Siz ne alırdınız onu da yorumlara yazın. Farklı farklı eşyaları öğreniyorum artık. Bitti sayılır. Hepsini öğrendim sayılır. Ha şu sinsi pençe işte. Aynen aynen bunu alacağım. Bunu alacağım. Keresteci bir posta daha gireceğim. Aa onu attı ya. Girdim bu arada. Yanaşmıyor. Okey. Bir daha vurayım da. Ha kara hasat alayım. Eyvallah. Kestim bu arada. İzleyin abi. İzleyin şimdi adamı kestim.
Nope.
Yapma bunu ya. Flash atacağını hiç düşünmedim. E ben bunu keserim. Vallahi keserim. <laughs> Kaç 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 kaç. Ay. Aman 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 aman. Abi skill'ler dönünce bunu kesme ihtimalim var biliyor musunuz? Yapma ya. Oho. Oğlum bu adamın iteminde ne yazıyor lan öyle? Birine saldırmak on milyon hareket hızı kazandırır diyor. O nasıl item lan öyle? Evet. Tamam.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Hadi oğlum Şibana. Şimdi senin parlama zamanın. Hadi oğlum. Oy! Helal oğlum, A P kasıyor seni var ya. Yerim yerim. Kral kral. İşte bu. İşte A P kasıyor olmasına acayip bir saygı duydum biliyor musunuz? Respect bro. Öpüyorum. Ben de çok yakında yapmıştım onu. Oha, kuleye ne kadar vuruyorum lan. Güzel güzel. Kuleden para kasma vakti. Evet. Ne diyorsunuz?
Oy! Tutuştur olsa kestim ha. Dönmedin mi sen? Gerçekten geri dönmedin mi? Yapma yapma. Oo. Öldüm öldüm. Yoksa. Yoksa. <laughs> İşte budur ya. Uf, çok iyi. Ekkare şey Urgot Rap aynen. Güzel bir tane paramızı kasıldık. Buradan bir tane daha kasılır mıyım ya? Minyonum yok gerçi, herhalde yetişmez ama. Yo, yetişti. Aa, alamet açıyor. Oğlum o kadar da hızlı bitirmeyelim lan, dur. Tamam güzel. Paraları attık cebe. üç bin yüz param var. Çok ciddi para var. Gidelim bir harcayalım. Bu arada acayip öndeyiz. İnşallah sur vermezler ya. İnşallah sur vermezler. Bir, bir o teki görmek istiyorum. Güzel bir tek atmak istiyorum. Kime atarım? Sivir atarım, Lux'a atarım, herkesi de atarım. Hepsi düşük canlı yani. Tuttun oğlum onu. Ah. Gireriz ha.
Bağırma lan milletin içinde!
Ne? Tamam. Oğlum ben ona kaydım, o bana kaydı lan. Yer değiştik elemanla. Bu arada oraya da girerim. Buraya girerim. Buraya net girerim.
Aleyküm selam.
Kankam, kankam biraz sürpriz olmuş olabilir orada bir tane timsah çıkması. Lütfen nehre girerken dikkatli olalım. O ne la? Kanka emin misin bak? Emin misin bunu yapacağına? Ulti yemeyeyim Urgot'tan. Of güzel, tamam tamam tamam. Ölmeden yanımda Ekko'yu da götürdüm abi. Word sonuna kadar Word. altmış lira dolar mı lan ben doğana kadar? Herhalde doğar. Tahsildarı da bitirdim arkadaşlar. Evet, tahsildar artı sinsi pençe, deli gibi zırh deşmemiz var. Urgot hariç hepsinde deneyebilirim aslında şu tek atma olayını ya. Sadece full yük olmam lazım. Şuraya gireceğim. Yasuo arıyorum abi. Aha Yasuo buldum. Vallahi buldum Yasuo'yu. Gireriz. Kuleyi al. Kuleyi al kanka. Şuna bir vurun la. Ya öldüm öldüm. Kuleye vurmadılar ya la bir tane la. Benim tatlı bebeğim Urgot'um buradaymış. Bir girelim. Onu bir alalım. Şuradan bir çıkalım. Güzel. Tatlı bebeğime benden başkası dokunamaz. Onu ben keserim sadece. Hmm. Ultim olsa oynardım burada da. Şu an sıkıntı ya. Canım çok az. Evet. Yok ora zor abi. Ora zor. Ama ha şuraya gelirlerse.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm. Birader devamınız var mı lan? Var mı? Var vallahi var.
Nope. Tamam. Gel. Gel kankam. Gel kankam.
Kimsiniz lan? Kimsiniz?
Tık tık tık. Hoppa. Tekimizi de attık. Of, içim rahatladı. Adamlar on beşe falan verirse diye üzülüyordum biliyor musunuz? Bu çocuğu almaz mıyız ya? Aa. Aha. Ne haber? Hadi oğlum. Tık. Temiz. Ultisi var mıydı yok muydu acaba o çocuğun? Bilmiyorum. Sal A Q yeter ya. <laughs> Biz de kasılak diye adam kill salmıyor diye isyanlarda. A F K bırakacağım diyor. Kanka bırak, sorun değil. Keyfine göre. A F K diye tehdit ediyor bir de. Hadi lan oradan. Bir lobi bekleme müziği alalım. Hızlandırılmış. Evet, yoğumuyu da bitirdik. Devam. Seah. Şimdi agam buraya girerken şöyle arkadan arkadan. Burada bir durayım bakayım. Ne oluyor orada? Kanka ne haber? Allah oy, çok değil. Bir şey fazla vurdu. Bir şey fazla vurdu. Korktum, orada kaçıyorum. Lux'ı keser miyim? İzleyin abi. İzle bak, gel gel gel. Hadi oğlum. Yapma ya, yukarı gitti. Buraya gelseydi Shyvana kesti. Şöyle gelseydi direkt tek atmayı deneyecektim ona. Ne yapıyorsun Ekko? Ne yapıyorsun kanka? <laughs> Ne yapıyorsun? Flash, Hextech, roket meme. Eee? Evet, şimdi şurası totemli değilse.
Adam öldü.
Oo! Yuh! Aman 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 aman.
Geri basar.
Hadi oğlum. Yapma be, yapma be. Kesemedim adamı. Ama Sivir'e nasıl tek attım? Uf, çok tatlıydı. Crew tokmak kafa. Evet, galiba oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane daha, bir şöyle tatlı şık bir tek daha istiyorum. Ah, ya hayır hayır hayır. Yapıştı şerefsiz. Nasıl yapışıyor ya? İğrenç herif. Bence bir şey diyeyim mi? Pusu. Oy, bizim Morgan'ın içinden geçtiler. Bir pusu yapardık ya bu arada. Yük dolduracağım şurada. Acayip güzel pozisyon bu arada benim için. Harbi diyorum, şakasız. Giriyorum. Aga giriyorum. Siyah.
Tık tık. Oy. <laughs> Şimdi oraya devam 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 devam. Durmayacağım bu arada. Gelsene. Oh. Ah, sur vermişler. Çok güzel oyun, umarım beğenmiş, keyif almışsınızdır. Farklı fikirleri aşağıda yorumlarda yazmayı unutmayın. Kindred'la alakalı sorduğum soruyu umarım izlersin arkadaşım. Yanıtlarsan sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atarsanız da süper destek oluyor zaten biliyorsunuz. Haydi bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye. Konuşamadım. Bay bay.